Evet arkadaşlar, şimdi bu parçayı söktük ve ee, bir şey düşünüyorum. Şu içerideki şu havalandırma kısmını komple söküp ee, şu kanatlarını çıkarmayı düşünüyorum. Çünkü yapıştırıp daha sağlam bir şey yapmak istiyorum. Bu arada e, şu arka parçası e, şeyin içinden çıktı. Arka havalandırmanın içinden. Bunu buldum. Düşmüş içine arkası. E, şunu da zaten üstünde başka bir çıkmacıdan denk getirip buldum kapağını. Daha doğrusu şöyle diyeyim. Şunu şurasında takılıydı. Ondan aldım. Ee, şimdi e, planım şu kanatları komple söküp güzelce takıp arka plandan da gerekiyorsa hızlı yapıştırıcıyla yapıştırıp sabitlemeyi düşünüyorum. Ee, şu şekilde kanatlarını sökeceğim. Elimde bir tane yedek var. Bu şekilde böyle sökmeyi planlıyorum. Hadi bakalım başlayalım. Öncelikle buralara uygun anahtarı bulup şunu sökmeyi deneyeceğim arkasından. Ee, bu arada bu jackları zaten geçmeli, şu çakmaklığın, bu klima yönlendirme, klimanın daha doğrusu sıcak soğuk ayar kısmının ee, bir de olan termostatı var. Onları da e, size gösteriyor olacağım. Arkadaşlar bu vidaları şuralardan söktükten sonrasında e, şurayı hafif yukarıya doğru bir tık kaldırdığınız zaman zaten lık diye geliyor elinize parçası. Şu an parça çıktı. Planım bu şekilde tek tek hepsini sökmek. E, söktükten sonra şu orta mekanizmanın e, şuna tam oturtturup şu parçayı tam oturtturup sonrasında da arkasından da bu parçayı ona sabitleyeceğim. Gerekiyorsa hızlı yapıştırıcı kullanacağım. Bu zaten tırnaklı ama tırnağının bir tanesi bu arada netleyebilirse eğer gösteririm, kırılmış. Bakın şuradaki tırnak kırık. Şu tırnak kırılmış. Normalde karşılıklı geçen tırnaklardan şuradaki kırılmış. Evet, bu şekilde tüm kanatlarını söktüm. Şimdi bunu orta kanadına sabitleyip tekrardan geri yerine takacağım. Bunu bir tane videonun birinde görmüştüm. Üzerinde takmıştı. Öyle çok sağlıklı olacağını düşünmediğim için bu şekilde söküp burada montajını yapıp üzerine gerekiyorsa birazcık da hızlı yapıştırıcıyla yapıştırıp yapmayı planlıyorum. Evet arkadaşlar, bakın. Şurada ki tırnak kırık, kırılmış.
Tabii önde benden önceki aldığım arkadaş kimse, bu ürünü aldığım kişi kimse kenarlarını ısıtarak yapıştırmaya çalışmış ama becerememiş. Zaten bakın esniyor, görüyor musunuz? <clears throat> Buraları güzelce sadece şu tırnak kısımlarına küçük birer damla hızlı yapıştırıcı yapıştıracağım ve kurutacağım. Sonrasında bu mekanizma çalışıyor zaten sorunsuz ve böyle de gelip gidiyor. Bunda da bir sıkıntı yok. Ee, bakın kırılan tırnak şuymuş. Şu tırnağın kenarında tutan çentik atmış. Ee, bu çentiği güzelce ne şimdi hızlı yapıştırıcıyla yapıştırıp sabitleyeceğim. Sonrasında da zaten montajına başlayacağım. Bu parçaları birleştirip şu gözüne takacağız sonrasında. Evet, gerekli parçaları, gerekli yapıştırma işlemlerini yaptım. Gayet de güzel, seri bir stabil çalışıyor. Şimdi o parçayı buraya tek tek takacağım. Bu arada çıkarması biraz zor oluyor. Şuradan kanıttırmanız gerekiyor çıkartırken, esnetip az bir şey. Şimdi tekrar şu içerideki yuva kısmına, o diş, içerideki şu bacağını, arkada görünen şu bacağı, e, diğerinde zaten tek tek yuvalarına taktıktan sonrasında artık kullanıma hazır hale gelmiş olacak. Şimdi bakalım tek tek bunları oraya geçirme zamanı. Hatta tek tek değil, bütün halde koyup o şekilde tek tek geçireceğim. Şimdi onları geçiriyorum. Önce siyahları taktım. Gayet de güzel çalışıyor şu an. Şimdi de kromajları takacağım üzerine. Bundan sonrası kolay. Öbürküleri kancalıydı. Bunlarda ise e, önce bu tarafa deliğine takıyorsunuz. Sonra buradan esnetip tık diye içine oturtuyorsunuz. Bu şekilde adımlar ilerliyor ve sonrasında bitmiş olacak zaten. Yani ve şu an gayet istediğim gibi aşağı yukarı oynuyor. Yapraklar ve iç, iç yönlendirmesi de sorunsuz bir şekilde oldu. Ve kolay kolay da kırılacak gibi de görünmüyor bundan sonrası. İçerisi de oynuyor. Evet arkadaşlar, işlem tamam. Gördüğünüz gibi sağa sola oynuyor içerisi. Sorunsuz bir şekilde. Bu da zaten aynı şekilde. Bu biraz daha zamanlı oturur. Burada gayet güzel oynuyor. Sorunsuz bir şekilde. Önce siyahları takarsanız bu tarafta, sonrasında da kromaj kaplı olanları taktığınızda daha rahat takılıyor bu arada. Onu bilgisini vereyim. Bu da zaten çalışıyordu sorunsuz bir şekilde kapakları.
Ve bu da bu işlem de bu kadar. Ve sonunda hallettik. Bir tane çıkma tek tırnak bulup onundan söküp onun parçalarını buna geçirdim. Tabi bunun içinde arka tarafında göstermiş olduğum gibi tırnaklar kırıktı. Tırnaklardan bir tanesine hızlı yapıştırıcıyla tırnağı yapıştırdım. Diğerleri sorunsuzdu zaten. Çocukların ayağı vurmaz ve başka bir malzeme çarpmaz ise yani uzun süre sorunsuz bir şekilde çalışacağını düşünüyorum. Şimdi geldi kutunun içine montajını, daha doğrusu yerine. Görüşmek üzere. Evet, bunun montajında ise yapmam gereken şu yan taraftaki tırnakları yerine geçirmek ve sonrasında bu şekilde ittirmek. Şu an bu da sorunsuz bir şekilde oldu, takıldı. Sonrasında zaten iki tane vidası var. Onları da buralara tutuyoruz. Önce boşluğunu alıyoruz. Sonrasında sıkma işlemini yapıyoruz. Evet, gayet güzel oldu ve sağlam oldu. Eskisi gibi aynı. Şimdi ise arabanın üzerine montajda sıra. Evet arkadaşlar, şimdi geldi sıra montaja. Burada öncelikle takmamız gereken bu sökmüş olduğum kabloları tek tek yerlerine takacağız. Bu şekilde gelecek. Bu sanırsam şurası termos. Tatı bunu ateş ısı, şey, ısısını ölçen kısım. Şu şekilde. Sonrasında bu da zaten bu kertikli, çeviriyoruz içine sokup bu şekilde. Bu da hatta şunu da şöyle sonrasında hafifçe bastırıyoruz. Güzelce yerine girmiş oluyor.
Şu şekilde. Sonrasında buraya takacağımız şu kamerayı, telefonu daha iyi görüntü alabilmek adına. Şu aşağıdaki çakmaklığın soketi. Onun yeri zaten belli. Sökmüştüm. Çıt etti. Duyduk. Ve bu da buradaki gösterge ısısının, onu da yerine taktık. Evet, şimdi ise bunun montajına geldi. Buraya tutturmamıza geldi. O tutturma işleminde öncelikle burada yuvaya yerleştirip sonra yukarı kısmı sabitleyip hafifçe bastırdıktan sonra oturduğunu göreceksiniz zaten. Alt kısım olmadı. Şimdi oturdu. Evet, şu an sorunsuz bir şekilde oturdu. Evet, ve görüyorsunuz. Sağ sol oynamasında hiçbir sorun yok. Aşağı yukarı. Tabi bu daha rahat oynuyor. Bu da zamanla daha da alışacaktır. Zaten sürekli oynanan da bir şey değil. Şöyle sonrasında da bu göstergelerin çalıştığını görelim. Bastık. Bunların da çalıştığını gördük. Sorunsuz bir şekilde üflüyor zaten. Harika oldu.
Şöyle içindeki kertik çıkıntılar o benden kaynaklı değil. Önceki sahibi birazcık eritmeye çalışmış oraları içini. Tırnakları düşmesin diye. Ben sadece küçük bir oraya yapışkan sürdüm sadece. Ve bu kadar. Aklına takılan bir soru olursa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Yani çıkarması da çok kolay. Tutuyorsunuz zaten. Şu kenarlardan hiç korkmayın. İki elinizle ısıldığınız zaman tık diye geliyor. Geçmeli yapmışlar zaten. Hiç kırılacak diye korkusuyla korkmayın. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Ve kontağımızı da kapatabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.